Hmm. Açlığa dayanıklı, uzun ömürlü, çok tüyü var.
Hmm.
Sırtında kemiksi bir kabuğu olur. Korktuğunda içine girer.
Çok mu sert bu kabuk?
Evet.
Hmm. Nerede yaşıyor bunlar? Denizde mi, karada mı?
İkisinde de.
İkisinde de yaşayabiliyorlar. Aa, çok güzel değil mi? Her ikisinde de yaşayabiliyorlar. Başka ne söylemek istersin?
Hiçbir şey ama kaplumbağa yürüyüşünü yapacağım.
Tamam. Kaplumbağa yürüyüşü yapsın bize Kerem. İzleyelim biz de. Ellerini çok yere sürme ama, tamam mı? Tamam, nasıl yapıyorsan yap. Ellerini yıkarız. Tamam yap, ben sana karışmayayım. Kerem neden yavaş yürüdü? Çünkü kaplumbağalar
Yavaş.
yavaş yürürler değil mi? Kerem bir alkışlayabilir miyiz?